Noktatatlar lezzetli yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle sağlıklı, az yağlı türlü yapacağız. Diyet yapıyorsanız, yağlı gıdalar tercih etmiyorsanız türlüyü bu şekilde yapabilirsiniz. Türlüyü yapmak için malzemelerimizi hazırlayalım. Malzemeler: üç adet patlıcan, iki adet kabak, iki adet patates, yedi sekiz adet sivri biber, bir baş soğan, beş altı diş sarımsak, iki adet domates, altı yüz gram kuşbaşı et, beş çorba kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, karabiber, pul biber, tuz. İlk önce patatesleri kesme tahtasının üzerinde orta kalınlıkta doğrayalım. Ardından patlıcanları çizgi çizgi kestikten sonra ortadan ikiye kesip iri iri doğrayalım. Kabakları da pijamalı soyduktan sonra ortadan ikiye kesip iri iri doğrayalım. Sivri biberlerin de uç ve baş kısımlarını kestikten sonra iki santim genişliğinde doğrayalım. Bir fırın tepsisi alıp üzerine yağlı kağıt serelim. Sırasıyla doğradığımız patatesi, patlıcanı, kabağı tepsinin üzerine dizelim. iki çorba kaşığı zeytinyağını fırça yardımıyla sebzelerin üzerine sürelim. Daha sonra yüz yetmiş derece fırında sebzeleri pişirelim. Yaklaşık on beş yirmi dakika sonra sebzelerin üzeri kızarmaya başlayacak. Sebzeler yumuşayıp hafif kızarmaya başlayınca fırından çıkaralım. Ardından kesme tahtasının üzerinde soğan ve sarımsağı ince ince doğrayalım. Soğan ve sarımsağı doğradıysanız ayrı bir kaseye alın. iki adet domatesi de ince ince doğradıktan sonra ayrı bir kaseye alalım.
Geniş ve derin bir tencerenin içine sıvı yağını ilave edelim. İçine bir tatlı kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Soğan ve sarımsağı pembeleşene kadar kavuralım. Ardından iri iri doğradığımız sivri biberleri ilave edelim. Ocağın altını kısalım. Hafif kavrulup yumuşaması için tencerenin kapağını kapatalım. Ardından kuşbaşı etleri ilave edelim. Aralıklarla tencerenin kapağını açıp etlerin pişip pişmediğini kontrol edelim. Ardından etin üzerine tuzunu ilave edelim. Karabiber, pul biber, toz kırmızı biberini ilave edelim. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ilave edip yemeğimizi karıştıralım. Fırında kızaran sebzelerimizi de etimizin üzerine ilave edelim. Sebzelerin tam üzerine gelecek kadar su ilave edelim. Su ilave ettikten sonra tahta kaşıkla fazla hırpalamadan yanlarından karıştıralım. Son olarak da üzerine ince ince doğradığımız iki adet domatesi ilave edelim. Daha sonra tencerenin kapağını kapatalım. Kısık ateşte ağır ağır pişmesini bekleyelim. Bu aşamadan sonra yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra yemeğimiz hazır. Geniş ve derin bir servis kasesi alıp içine yemeğimizi ilave edelim.
Bu şekilde sebzelerimiz hem tam pişti hem de fazla yağ çekmedi. Hem çok sağlıklı oldu hem de lezzetli oldu. Tadına bayılacaksınız. Son olarak da üzerine kekik ve doğranmış maydanoz ilave edin. Farklı, sağlıklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Noktatatlar lezzetli yemeklere abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.